Bakayım.
Sinem hoş geldin kızım.
Hoş bulduk demiyorum öğretmenim çünkü sen beni üzdün.
Sinem hiç değişmemiş maşallah. Çocuklar bugün dokuz Haziran mı?
Evet.
dokuz mu on mu?
On.
Kaç? on.
On.
on Haziran doğru. Bugün on Haziran iki bin on beş Çarşamba günü. Bugün tarihi bir rekor kırdık çocuklar. Sınıfımızda e, Sinem arkadaşımız misafirle gelmiş. Kendisine teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler öğretmenim.
Sinem'i saymazsak sınıfımızda altı kişi var.
Evet, çünkü o Diyarbakır'a gitti.
Evet çocuklar.
Öğretmenim bir de Sinem yedi.
Çocuklar arkadaşımız tam yirmi bir tane arkadaşımız bugün okula gelmemiş. Siz geldiniz. Neden? Evet Yaren. Niye geldin kızım?
Çünkü bir şeyler öğrenmek için.
Evet Yaren, hadi konuş kızım. Neden okula geldin? An Yoksa annen seni evden attı, gidecek yer mi bulamadın?
Bir şeyler öğrenmek için. Yok.
Evet Sunacığım, sen niçin geldin kızım?
E, çünkü dün söz vermiştim okula geleceğimi.
Hoş geldin kızım. Evet Enes, sen neden geldin oğlum? Herkes, hiç kimse gelmezken sen neden geldin?
Çünkü
Hangi duyguyla geldin okula?
sen
Öğretmenim yolunu şaşırmış.
Hı?
Bakkala gidiyordu, yolunu şaşırmış.
sevinç.
Efendim Derviş?
Öğretmenim Enes bakkala gidiyormuş, yolunu şaşırmış.
Doğru mu Enes? Bakkala giderken yolunu mu şaşırdın? He? Hoş geldin oğlum. Evet Derviş, sen hangi duyguyla geldin oğlum?
Öğretmenim ben gelmiyordum. Nerede annem saldı.
Annen sağ ol. Hmm. Evet Selma, sen hangi duyguyla geldin oğlum?
Çünkü okulu seviyorum öğretmenim, derslerimi, öğretmenlerimi, arkadaşlarımı.
Okulu sevdiğin için geldin. Okul da seni seviyor oğlum.
Enes sen bakkala gidiyordun.
Evet Yağmur. Kızım sen hangi duyguyla geldin okula?
Ee, mutlu, mutlu duyguyla geldim. Çünkü bir şeyler öğrenmek için, yeni konular, konular öğrenmek için.
Evet, hoş geldin kızım. Sinem, sen de ziyarete geldin kızım. Hadi suratını asma kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi bir el sallayın bakalım. Sınıf böyle mi güzel? Kalabalıkken mi güzel çocuklar? Böyle mi güzel? Ben hiç beğenmedim bu halini sınıfın. Herkes varken daha güzel bence. İnşallah yine hep beraber oluruz inşallah. Hepinize iyi günler.
Güle güle.